Bu yaratıklar gerçekten tehlikeli ama hangisinin en tehlikeli olduğunu biliyor musun? Ah, bu kolay bir soru. Kutup ayısı. O, gezegendeki en büyük etçil. Yanlış.
O zaman arılar olmalı, değil mi? O kadar çok iğneden kaçmak imkansız.
Güzel deneme ama hayır.
O zaman şarj olmuş Creeper olmalı, nükleer ishal olmuş ve oyundaki en yüksek zararı veriyor.
Bu doğru ama o hala en tehlikeli değil. Ne kadar aptalım. Tabii ki o gardiyan. O mega yumrukla her şeyi kırabilir. Daha sıcak oluyor ama hala hayır.
O zaman iki patrondan biri olmalı. Ender Dragon uçar, çok fazla sağlığı vardır, sizi geri iter ve o sinir bozucu nefesi tükürür. Ve Wither üç başa sahiptir, sizi zehirler ve büyük bir patlama yapar.
Onlar havalı ancak en tehlikelisi tavşan.
Hı hı, güzel deneme. Şimdi ciddileş.
Ciddi söylüyorum. Bu sevimliler eklendiğinde bir sürü varyasyonları vardı. Hepsi sevimli ve renklilerdi. Biri hariç. Hangisi? Bu tavşan kanla kaplı ve her darbe 8 kalp hasar veriyor.
Yalan söylüyorsun. O asla böyle bir şey yapmaz.
O gerçek bir canavar. Kendinizi korumanın tek yolu biyodaki bağlantıdan bu özel zırhları kullanmaktır.
Ama odanda görünmemi engellemek için bir beğeni bırak yeter.